Böyle.
Ben bu şehirde yaşamıyorum. Bu şehri bilmiyorum ama bu ülkenin size ihtiyacı var olduğunu biliyorum.
Sağ ol kardeşim.
Gerçekten de söylüyorum.
Sağ ol kardeşim.
Ya bunu bütün samimiyetimle söylüyorum. Neden biliyor musunuz?
Teşekkür.
Ben 10 yıl önce bu şehirde yaşıyordum. Yani bu ülkede yaşıyordum. Dün bu ülkeye tekrar yeniden geldim. Ülke bitmiş.
İnşallah düzelecek.
Bunu siyaset olsun diye söylemiyorum ha.
Yok.
Gerçekten de. Size ihtiyaç var lütfen.
Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol. Sağ ol kardeşim.
Kendinize iyi bakmanızı istiyorum.
Sağ ol.
Lütfen. Ya biz de grup
Dün benim doktorum mesaj atmış bana, diyor ki çocuklar diyor okulda espri bulmuşlar. Seni çok tatlı buluyor, artık senin adın Ekler İmamoğlu. <laughs>
Reklamda kullanabiliyor muyuz?
Çok iyiymiş. Sağ olun.
Geldiniz. Nasılsınız?
İyiyiz inşallah, daha iyi olalım hep birlikte.
Allah iyisin inşallah. Bu seçimi de kazanıyoruz Allah izin verirse.
Sizin desteğinizle.
Tabii ki her zaman tam destek.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Ben ve eşim her zaman sizi destekliyoruz.
Çok sağ olun.
Bir fotoğraf çekilebilir miyiz başkanım?
Çok teşekkür ederim. Olur olur, memnuniyetle.
Kütüphaneler için çok teşekkür ederiz.
Sağ ol güzelim.
Üniversite sınavında sizin hazırladığınız kütüphanelerde çalıştık, kazandık.
Ne güzel.
Vize finalleri yine hep orada çalışıyoruz.
Aa, ne hoş.
İnşallah bizim gibi İstanbul yine kazanacak. Çok mutluyuz.
İnşallah. İnşallah.
İnşallah başkanım arkanızdayız.
Sağ ol. Sağ ol.
Arkanızdayız. Allah yolunuzu açık etsin.
En çok hangi okuldasın şimdi?
Ben Beykent Üniversitesi Endüstri Mühendisliği okuyorum.
Başarılar dilerim. Endüstri mühendisinden çok kaliteli yöneticiler çıkıyor.
Teşekkür ederim.
Onun için derslerine sarıl.
İnşallah sizin gibi başkanım. <laughs>
Beraber.
O yolunuzu açık etsin başkanım.
Hadi. Sağ ol.
İnşallah kazanacağız.
Sağ ol. Teşekkür. Merhaba, nasılsınız? Başkanım bir fotoğraf çekelim. Olur olur olur. Çok teşekkür ederim.
Bir tane beni çekin ya başkanım da.
Tamam.
Başkanım sizin yanınızdayız.
Hep beraber. Sağ ol kardeşim. Sen de al. Hadi bakalım.
Evet buyurun.
Kaça gidiyorsun?
11.
Başarılar. Ay kurban olurum. Sağ ol güzel kızım. Başarılar dilerim. Kazanacağız. Beraber kazanacağız. Hiç yüzünü üzme. Güzel kızım benim. Hadi bakalım. Başarılar. Tamam, hiç canını sıkma. Öyle <laughs> duygusallaşıyor, oluyor. Üniversiteye gidecek, beraber koşacağız. Sonra çok güzel işi olacak kızımızın. Allah bağışlasın. Tamam fıstık.
Sizin için 2 kilometre yoldan geldim.
Kurban olurum sana. Gel gel, gel fıstığım gel.
Yürüdüm, yemin ederim. Yemin ederim.
Aman aman. Tamam tamam.
Hiçbir başkan bu kadar sevilmez.
Vallahi kurban olurum. Olurum sana.
Ederim.
Çok naziksin. Çok nazik.
Kurban olurum ben size.
Nerede oturuyorsun?
Ben Esenler Güney Hastanesi'nin oradayım.
Tamam. Tamam. Ne yapıyorsun?
4 yola kadar gittim. Oradan buraya kadar yürüyerek geldim.
Tamam, ne yapıyorsun?
Ben ev hanımıyım, engelliyim.
Çocuk.
Kiradayım, çocuk Allah razı olsun. Sütlerinizi alıyor.
Tamam. Kaç yaşında?
<laughs> Alışverişinizi yapıyoruz.
Tamam. Kaç yaşında?
Kartım var.
Tamam, onları söyleme.
Geldim, telefonda konuştuk.
Ne güzel. Ha, az önce gelinimiz.
Evet, evet.
Ay mutlu oldum ya. Çok zahmet ettin. Teşekkür ederim. Ay sağ ol. Gel gel gel. Gel kuzum yanıma gel. Gel yanıma gel. Şöyle yanıma gel. Gel. Hadi bakalım.
Evet, burada evet. Evet, buyurun efendim.
Ay Firdevs sağ ol ya. Çok naziksin. Sağ ol güzel kardeşim benim. Allah seni korusun. Sağ ol. Çocuklarını da sağ ol.
Ya çay çok güzel ama sonunu getiremeyeceğim yani.
Senin için makamına getireceğim çayı.
<laughs> Allah razı olsun. Teşekkür.
Başkanım bu simayı unutma, senin için getireceğim.
Sen yok, unutmam, unutmam ben.
Ben sizin orada esnafım, Laleli'de esnafım ben.
Ha, ne mutlu. Tamam.
Size getireceğim çayı Allah'ın izniyle.
Denk geliriz, tamam. Ne mutlu bana.
Kalbimiz sizinle.
Sağ ol.
İyi bakın, geleceğin Cumhurbaşkanı.
Ama böyle deme şimdi, böyle deme.
Geleceğin Cumhurbaşkanı.
Eyvallah, ne demek, memnun olurum. Sağ ol kardeşim.
Geçenlerde de gelmiştiniz. Yine buraya, yine buradasınız.
Ne güzel, ne güzel. Çok naziksin.
Her şey için teşekkür ediyoruz.
Sağ ol kardeşim.
Hizmetlerinizin her şeyin farkındayız, biliyoruz, farkındayız.
Teşekkür ederim. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Yalnızca bir ricamız var.
Tabii ki.
Onu da siz de üstüne basarak söylüyorsunuz.
Söyle.
Kentsel dönüşüm.
Öyle.
Yani bizimle beraber olanlar da olmayanlar için de herkesin ilk aklındaki olay bu.
Öyle. Kesinlikle.
Park, bahçe, metro.
Yani varlığımız yani. Var edeceğim.
Biz buna sevindik.
Bu memleketi hep beraber ayağa kaldıracağız.
İnşallah.
Tamam mı?
İnşallah başkanım, inşallah.
İnşallah. Hadi beraber.
Başkan biraz bize gelebilir miyiz? Hadi bakalım.
Bravo, bravo, bravo. Eyvallah. Bakalım.
Başkanım bir şey söylemek istiyorum.
Söyle kardeşim.
Geçen seçimde eğer hatırlarsanız Haznedar'da miting yapmıştınız.
Doğrudur. Çok yere geçtik ama.
Ben oraya gelmiştim, iş yerinden kaçamak yapıp gelmiştim de.
Tamam.
Siz konuşma yaparken biz hoparlör bağladık. Başkanım sizi seviyoruz diye. <laughs> Konuşmanızı da kesmiştim ben de o sırada. Hani adama bakın, ben konuşma yaparken hoparlör bağlamış, helal olsun. <laughs> Sizi dedi görmeye geleceğim demiştiniz bana.
Eyvah.
Ama iş yerinden de beni patron arayıp şey yapmıştı.
Eyvah.
Çabuk iş yerine geldi ya.
<laughs> Kaytardım belli oldu.
Kaçmıştı böyle de. Ama inşallah bu seçimde de kazanacaksınız.
İnşallah kardeşim.
Ya gönlümüz sizden yana.
Sağ ol. Ne mutlu bana.
Gerçekten çok seviyoruz sizi.
Çok güzel. Bu nazik duyguların için çok mutluyum.
Siz bizden daha naziksiniz başkanım.
Çok da estağfurullah. Teşekkürler.
İnşallah kazanacaksınız.
Eyvallah.
Allah...
Yönetici, kamu yöneticisi vatandaşına nazik olmak zorunda.
Evet hocam, Allah razı olsun.
Bazen vatandaş agresif olabilir, kızabilir, kızgın olabilir, üzgün olabilir, duygularını dile getirebilir. Biz onu alacağız. Hani futbolda vardır ya, göğsünde topu yumuşatırsın.
Evet başkanım. Evet, evet başkanım.
Biz onu alacağız, yumuşatacağız. Sonra tekrar konuşacağız. Karşılıklı saygı çerçevesinde. Çünkü kamuoyu şuna alıştı yani hani sert yönetici değil.
Hep böyle sert yönetici değil o.
Tam tersi.
Değil.
Yani bu memleket Cumhuriyeti kurduğu günden beri bize bir şey bağışladı yani Atatürk'ün sayesinde.
Evet başkanım.
Neyi biliyor musun? Senle ben eşitim kardeşim.
Allah razı olsun başkanım.
Metin Bey'le işte Onur Bey eşit. Başkan o bu şu yok. Sadece makamlar, hele hele kamu makamları nasıl bir şey biliyor musunuz? Siz bize yetki veriyorsunuz. O yetkiyi en iyi şekilde kullanıyoruz ve size hesap vereceğiz. Bu ahlakı, bu terbiyeyi getirmediğimiz sürece hep gelecek kaygısı duyarız. Bunu düzelttiğimiz zaman var ya, sen, çocukların, ailen o kadar mutlu olursun ki. Bunu yapacağız.
13 aylık çocuğum var başkanım.
Allah bağışlasın kardeşim.
İnşallah, inşallah yani geleceği güzel olur.
İnşallah, inşallah.
Ya gönlümüz sizden yana.
Çabamız bu yönde ve bunu yapacağız, göreceksin.
İnşallah kazanırsınız. İnşallah kazanırsınız.
Sağ ol.
Sizi seviyoruz başkanım.
Sağ ol kardeşim. Nasılsınız, iyi misiniz?
Başkanım, sizden çok ümitliyiz.
Merhaba.
Biz de gençlikleriniz olarak gerçekten.
İnşallah. Sağ ol güzelim. Teşekkürler. İnşallah. Gel. Hanımefendiyi kesmeyelim.
Biz sizlerle birlikteyiz. Biz sizin yanınızdayız inşallah size.
Sağ ol. Çok naziksin. Çok naziksin. Beraber sizin yanınızda olacağız. Her konuda, her konuda.
İnşallah.
Sağ ol.
Bak ben AK Parti'ye oy veriyorum. Kızım seni çok seviyor, dershaneden geliyor.
Gelsin.
Resim çekilecek biz seninle.
Tamam, daha buradayım. 10 dakikaya gelir mi?
Tamam o zaman başkanım. Halin keyfin 3 dakikaya burada inşallah.
Geliyor mu? Tamam.
Hayırlı olsun.
Buradayım ben. Belki de vedalaşana kadar gelir kızınız.
İnşallah sağ olasın.
Kaça gidiyor?
İnşallah orta sona gidiyor. Bu sene liseye girecek inşallah.
Hadi bakalım. İnşallah bahtı açık olsun. Kızı olan her baba şanslıdır.
Tabii kesinlikle.
Ben kızım olduktan sonra baba olduğumu anladım.
Aynen, dur geliyor. Neden çıktı geldi?
Merhaba güzel kızımız, hoş gelmiş. İyi misin fıstık? Adın ne? Yağmur. Hadi bakalım güzel Yağmur.
Başkanım çok teşekkür ederiz.
Ya inşallah hep beraber.
İnşallah sizler için hayırlısı olur. Çok sağ olun hocam.
Kızımıza bir kitap hediye etsek ya.
Hemen
Ders atölyelerine gidiyorum. Teşekkür ederim.
Ne güzel, mutlu oldum.
Bizim için öyle bir imkan sundunuz.
Çok sağ ol, çok mutlu oldum.
Ben teşekkür ederim.
Sağ ol güzel kızım. Kaça gidiyorsun?
12.
Aferin. İnşallah bu sene çok başarılı olursun.
İnşallah.
Senin gibi güzel bir hanımefendiyle gelecekte belki yol arkadaşı olurum. Hadi bakalım. İnşallah güzel bir meslek seçersin.
Fotoğraf çekinebilir
Bayılırım. Siz iyi misiniz? Teşekkür ederim. Ben de sizi selamlıyorum Eyüp Sultan'dan kardeşiniz vasıtasıyla. <laughs> Öpüyoruz sizleri. Teşekkürler. Çok sağ olun. Hep birlikteyiz inşallah. Çok naziksiniz. Sevgiler, selamlar. Sağ olun.
Başkanım Allah yolunu açık etsin.
Tabii. Sağ ol ablacığım.
Şey çekebilir misiniz?
Sağ olun.
Başkanım, sonuna kadar sizinleyiz.
Çok naziksiniz. Teşekkür ederim.
Sonuna kadar.
Çok sağ olun.
Ne olursa olsun sonuç sizinle beraber.
İnşallah mahcup olmayacağız sizlere.
Sizinle beraberiz sonuna kadar.
Oylarımız size.
Çok naziksiniz. Adam nasılsın?
Elini uzat oğlum.
İyi misin?
İnşallah.
Ziyarete mi geldiniz, burada mısınız?
Sizi görünce bu tarafa yürüdüm.
Çok naziksiniz.
Bu tarafa yöneldim.
Teşekkür ederim.
Başkanım bir şey isteyebilir miyim?
Başörtülere önyargılı yaklaşmadığınız için çok mutluyuz ve sizi destekliyoruz gerçekten.
Estağfurullah. Kime ön yargılı yaklaşabiliriz ki, Allah korusun. Yani Allah korusun.
Bazıları öyle.
Yani hiçbir farkımız yok birbirimizden.
Evet.
Biz yani Allah, başka bir duam yok yani.
Çok birleştirici olmanız çok büyük bir kazanım. Evet.
Siyasette bin kez kaybedelim ama bir kez ayrıştırmayalım.
Evet. Çok.
Yani bin kez kaybedelim, bir kez ayrıştırmayalım. Bizim insanımız yani.
Evet.
Kime baksam benim yuvamda bir karşılığı var. Onun için hiçbir ayrıştırmak gibi, zaten şu an memleketin en büyük tehdidi o.
Evet.
Bir başka tehdit de ön yargı yani. Allah korusun. İyi ki varsınız. Sağ olun.
Buyurun. Bizi de başkanım.
Tabii.
Nasılsınız?
İyiyim, sen de iyi misin?
Sarılalım.
Tabii ki.
Birlikte başaracağız, birlikte kazanacağız inşallah desteklerinizle.
Beraber. Nasılsın?
Diş hekimiyim. Hemen şurada kliniğim.
Öyle mi, ne güzel.
İsterseniz bir çay ikram edelim.
Tamam, sağ olun. Böyle biraz esnaf ziyareti yapacağım.
Tabii ki dilerseniz beklerim.
Çok selamlar, başarılar, ne kadar güzel genç bir diş hekimi.
Çok memnun oldum. Evet, hep sizinleyiz.
Yolunuz açık olsun. Çok naziksiniz.
Sizinle inşallah.
Çok sağ olun.
Sonuna kadar.
Ailenize de selamlarımı iletin lütfen.
Aleykümselam.
Sevgiyle kal.
Hep birlikte sizinleyiz.
Sağ ol.
Bir fotoğraf çekebilir miyiz başkanım?
Tabii. Kim çekiyor?